Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. İslam'ın belagat hakkında yazdığı, medreselerimizde meşhur olduğu Er-Risaletul İsamiyye li halli dekâik Semerkandiyye. Metni kim yazdı? Semerkantli İbrahim. Şerhi kim yazdı bu kitabın? İsferainli olan İsam, Molla Cami'nin zeki talebesi. Küçük bir çocuklar için yazmış bir alaka, ferideler diyelim. İslam buna şerh getirmiş ama münazara dolu bir cedel kitabına çevirmiş. Kendi ilmini döküyor. Dedi fenazamtu. Burada nazamtu kim? Semerkandidir. Feraide avaide. Fenazamtu feraide ferideleri. Birinci feride, ikinci feridetil ula, el feride sani, el feride salise. Cem'u feridetindir. Ve hiye durretu seminetu lleti tuhfazu fi sarfin ala hide. Ala hide demek balıkları alırken denize girenler bilir. Ferideyi ayrı bir cevher, ayrı bir inci denizden alırlar balıklardan. Çok önemli olduğundan dolayı onu ayrı bir sandıka koyarlar. Ona feride diyorlar. Feride ne demek? Tek paketlenmiş, ayrı, çok önemli, semine, bağlıdır. Ve la tuhlatu billeali. O diğer leali ve lü'lü cevherel mücevherlerle karıştırılmaz. Li şerefiha, çok üstündür. Şimdi nazamtuha, nazamtu fa feraide. Ben bazı ferideleri nazm ettim. Sen böyle bu kadınlar böyle kendi boynunda bazı incileri nazm ederler ya. Ben de aynı gerdanlık yapıp bu kitabı yazıyorum. Birinci feride, ikinci feride, üçüncü feride. Evet. Ve idafetuha ila avaide. Baba o feride avaide min gayri. Avaide yine benim malım değil, kavmin malıdır. Avaid aittir. Ben size anlatmadım. Evvela vardı. Semerkandi öyle diyor. Min kabili idafeti sıfeti ilel mevsuf. Yani avaid kel feraid gibi.
Yani avaid ne demektir? Kavimden alınan ilim, bilgiler. Dedi ki İsam, şimdi İsamüddin harekete geçti. Dedi ve la yakhfa husnu idafetil feraidi fi hadel kitabi ilel avaid. Çok güzel bir idafe. Semerkand'ye teşekkür ederim dedi. Feraide, avaide. Min gayri de var. Dedi ben teşekkür ederim. Niçin? Semerkandi'nin malı değildi, malı ehline verdi, alimlerin sözü. Avaide demesi güzel. Velev kâle, dedi ben Semerkandi'ye de şöyle bir ince fırça gönderiyorum. Feraide, fevaide deseydin avaide değil, lekâne ahsen olurdu. Niçin? Cinasul iştikak, feraid, fevaid diye birbirine yakın, avaid biraz uzak ya. Yani biraz cambazlık yapar desek Allah yarhamu. Bizim İslam biraz ağırlığı da var. Abdülgafur'un da okuma arkadaşı. Abdülgafur Lari Şehbaz-ı Bey Kısur est. Çok zeki bir adam. Mulla Cami üzerine en zor şerhi yazan adam. Abdülgafur Lari Şehbaz-ı Bey Kısur. Şehbaz demek şahin kuşu gibidir. İlim de kartal gibidir. İslam'ı görürken nasıl o biliyorsun? Çün murghi derpence-i Üsami, Üsami görür görmez Abdülgafur, çün murghi perşikesti, kanatları kırılmış tavuğa benzerdi. İslam'dan çok korkuyor. Olur. Şimdi li tahkiki maanil istiarati. Ben niçin bu kitabı yazdım bizim Semerkandi diyor? Li tahkiki maanil istiarat. İstiare-i musarrahi ise söyleyeceğim. İstiare-i mekniye ise söyleyeceğim. İstiare-i takhiliyeyi söyleyeceğim. Maanil istiarat. Bir de ve aksamiha kısımları var. Ve karainiha karine hangi kısımdadır? Teşrih var, karine var, tecrid var. Biri de teşrihten, tecritten bahsetmedi. Dedi Üsam ben dedi buna bakarken terşih göremiyorum. Terşih mülayim-i müşebbehubidir. Müşebbehubinin levazımına terşih diyorlar karineden hariç. Üsam dedi ki ennehu, ki ennehu da o iyi bilmiyor. Yani ben öyle sanarım.
Keennehu bizim Semerkandi var ya, edrecet terşihe fil karaini tagliben. Karani dediği anda zaten terşih içine girmiştir tagliben. Taglib ne? Sen ana babaya ne diyorsun? Ebeveyn. Tagliptir. Şemsu kamere ne diyorsun? Kamereyn. Ah. Biz burada hepsine karine demiş. Terşih ayrı onun için zikretmedi. Ev ikinci mana Semerkandi savunacağım. Lem yeltefit ileyhi. Terşihe bakmamış. İleyhi, ileyhi, terşihe. Yani varlığı yokluk gibi. Liyennel ihtimame bihi dunel ihtimame zekerehu. Mesela karinedir. Karine kelamın rüknüdür. Teşbihin rüknüdür. Terşih sonradan harici mülaim-i müşebbehu bihi o kadar önemli değildir. Evet değerli kardeşim az kaldı. Ve ca'luhu mübteda yapın. Ca'luhu yani terşihin ca'lı. Kim ca'l yapar? Semerkandi. Dahilen fi tahkiki aksamil istiare. Ne değil? Aksama girdirmesi terşihi. لِأَنَّهُ اِنَّمَا ذُكِرَ لِتَحْقِيقِ الْاِسْتِعَارَاتِ الْمُرَشَّحَةِ için gelmiş. Bu haberi nedir? Cealu mübteda ye'bahu zikrul karaini bırakmıyor. Karine dediği anda bırakmıyor ki ben terşihi aksam içine koyayım. Ve ennel bahse anha min cümleti tahkikil istiare ve aksamidendir. Yarın da inşallah fi selaseti ukudin size söyleyecektir. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.